Merhaba köfteler. Hyperscape oyunu sonunda açık beta oldu ve ben de hemen tost makinesi ayarını çekmeye karar verdim. Neden? Çünkü Hyperscape'de bir Battle Royale oyunu ve genel olarak ücretsiz Battle Royale oyunlarına çok talep var. Biz de video ayarlarını yapıyoruz. Şimdi en başta gameplay'de neler var? İlginç bir şey yok. Buraları biraz geliştirmeleri lazım, onu söyleyeyim. Yani çok zayıf. Özellikle Warzone'daki her şeyi ayarlayabilmeye göre. Yani bunlar gameplay ayarları. Sağ klikle işte basılı mı tutacağım, işte bilmem ne, onların hepsini ayarlayabiliyordunuz. Burada birazcık daha bunlar zayıf seviyede. Adısı mesela hold, ha burada evet, onu hemen göstermiş olalım. Hold'da tutmanız gerekiyor. Bas çek yapmak istiyorsanız toggle almanız lazım. Yani sağ klik bastınız, tutmanız gerekmesin istiyorsanız toggle yapmalısınız. Onun dışında buradakilerin hepsi hold toggle. O ayarlar en azından varmış ama yani Warzone'da her şey çok fazlaydı. Warzone'da her şey vardı diyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Oradaki ayarları açıklamamı istiyorsanız bu arada yorumlara yazın. Ayrı bir video yaparım. Şimdi tost makinesi ayarlarına fazla sizi sıkmadan geçiyorum. En üstteki full screen veya işte çerçeveli bu. Bu da çerçevesiz şeklinde. Ben genelde çerçevesiz kullanmaktayım biliyorsunuz. Daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Buradan çözünürlüğü seçiyorsunuz. Çözünürlüğü yüksek seçseniz dahi şey seçebilirsiniz. Bu monitörünüzü seçiyor. O önemli bir ayar değil. Çoğu kişide tek monitör vardır. Bu kaç hertz kullanmak istediğinizi seçiyor. Borderless yaparsanız masaüstü çözünürlüğünüzü seçecektir. Onun dışında VSync ayarını ben kapatıyorum genelde. Çok mantıklı bir ayar değil. Oranlar, bu çözünürlüğü doğru seçtiyseniz bunda kalsın ama böyle garip bir çözünürlük seçtiyseniz, mesela 4.3 bir çözünürlük seçtiyseniz buradan işte monitörünüzün o ayarına seçebilirsiniz. Mesela 1920'ye 1080 16.9 bir orandır. Onun dışında çözünürlük doğruysa otomatikte bırakabilirsiniz. Burada da yine alttan üstten böyle siyah çizgiler eklensin mi eklenmesin mi gibi seçenekler. Hani bunlar o kadar önemli değil. Bu şey ayarı, bu motion sickness dediğimiz hangi açıda gördüğünüz. Benim yayınları takip ediyorsanız mesela Forest'da açar açmaz midem bulanmıştı. Buradaki ayarı değiştirmiştim. Şu anda beni rahatsız etmedi. 65'te bıraktım ama bunu oynarsanız o mide bulanma hissini düzeltebilirsiniz. Şimdi bu genel kalite ayarı. Bunu biz değiştireceğiz. Şimdi animasyon kalitesi Karakterlerin ne kadar böyle karmaşık hareketler yaptığını gösteriyor. Bunu düşürdükçe performansınız artacaktır. Ama yani çok düşürünce de oyundan zevk almak düşecektir diye düşünüyorum. Bunu medium'da yapıp bir denersiniz diğer ayarları. Çok şeyse bunu da azaltmanız lazım. Yani çünkü karakterler yani kapışma esnasında FPS düşüyorsa bunu en düşüğe çekmekte fayda var. Çünkü karşı tarafta göreceğimiz animasyonların detayları bizim FPS'mizi düşürebilir. Bu oyun çok hızlı, yani inanılmaz bir hız var. O yüzden hani bunu en düşüğe çekmek muhtemelen daha rekabetçi oynayanlar için mantıklıdır. Ben birazcık da görüntüyü de seviyorum. O yüzden medium'da bıraktım. Bunu sıfır yaparsanız çok ekranda böyle karelenmeler falan gözüküyor. Bunu bir tık açmakta fayda var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu çevrenin kalitesi. Bunu da yine en düşük değil de orta seviyelerde tutmak da mantıklı. Resolution Scaling çok önemli bir ayar. Ben bunu genelde değişmesini sevmiyorum. Hani ayarları önden düşürmeyi daha çok tercih ediyorum ama mesela 1920-1080 yaptığınız ama dinamik seçerek hani %100 ile %25 arasında sürekli olarak değişmesini sağlayabiliyorsunuz. Bana göre bu ayar çok mantıklı değil. Çünkü kasmaya başladığında ayarları düşürdüğü zaman iş işten geçebilir. Yani adam çıktı, hadi ben ayarları düşüreyim. O arada o adam sıkacak size. Yani bunu burada direkt olarak %50 veya %75'te fix demek, sabit demek bırakmanız daha mantıklı. Fixed 50 de var. Hani yarı ayarda. O zaman ne oluyor? 1920 1080 değil de aslında işte ne bileyim 1280'e 720'de oynuyorsunuz gibi oluyor ama ekranı tam kapatıyor. Yani bu ayarın öyle bir olayı var şu resolution scaling'in. Çünkü ben burada eğer 1920 1080 yaparsam önümde küçük ekran göreceğim. Hani tam ekran görmek istiyorum ama full çözünürlüğü görmek istemiyorum İstiyorsanız bunu fixed 50 yapabilirsiniz. Veya dinamikte de deneyebilirsiniz. Dinamik 25'e 100'ü de beğenenler var. Ben çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü dediğim gibi kasmaya başlayınca ayarları düşürmek sizi böyle oyunlarda geri atar. Neyse, bunu istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben fix %100'ü seviyorum. Yani 1080p oynayacağım aga. Diğer ayarları düşürürüm. Ben 1080p'yi tercih ediyorum. Burada bunu detaylar etraftaki, yani bunu da düşüklere, en düşüklere, hatta bakın ultra low var. En fazla FPS almak isteyenler bunu seçebilir. Ama yani bunu seçince de muhtemelen çamur gibi göreceğiz. Bakalım etrafa.
O kadar da kötü olmadı aslında. İyi kalabilir. FPS artmış. Aynen, çok hızlı şey yapabiliyor. Kayıt aldığımı da unutmayın bu arada, yani kayıt da aldığımız için. Devam edelim. Geometry Quality'yi ultra düşüğe aldım. Frame rate'i benim monitörüm 120 FPS, 144 olan 144'e seçer. Monitörle eşleştir diyen de var. Yani 120 olduğunu bildiğim için 120'ye seç diyorum. Işıklandırma kalitesi çok sizin ekranınızda, yani görüntülere çok katkı sağlamazken ciddi FPS düşürebilir. Orta veya düşükte tutabilirsiniz. Çok düşürdüğünüzde biraz kötü gözüküyor. Gölgeler low'da kalabilir. Yani ben bu şekilde tercih ediyorum ama bir tık da indirebilirsiniz. Yani mesela sizin kasıyorsa ayarınız bu ayarda da kullanabilirsiniz. Şu daha iyi. Bu biraz netlik, hani çok bulanıksa netlik katmaya çalışıyor. Buna yani düşürdüyseniz çözünürlüğü ihtiyacınız olabilir. %25'te kalabilir. Ses kalitesi zaten işlemcinizi yoracak bir şey. İşlemciyi çok yoran bir şey değil. Ses kalitesini çok düşürmeseniz de olur. Ama işlemciniz zorlanıyorsa bunu da işte düşüğe falan alabilirsiniz. Ses kalitesi dediği şey yani sesin bitrate'idir tahmin ediyorum. Ses kalitesi ayarı ilk defa görüyorum. Çoğu oyunda bu ayar yok. Birkaç oyunda görmüştüm galiba. İlk defa görmüyor olabilirim ama olsun. Şimdi texture quality, bu ekran kartı gigabyte'ı dediğimiz VRAM'i düşük arkadaşlarımız için gerekli bir ayar. Bunu VRAM'iniz kaçsa, mesela 2 GB mı o zaman düşüğe alın. İşte 1 GB mı o zaman en düşüğe alın falan gibi. Yani o mesela atıyorum 5500 XT'nin 8 GB'lık versiyonunu Ultra'da kalabilirken, atıyorum 1066 GB olan da Ultra'da kalabiliyorken 1063 GB'da mecburen Medium'a, hatta Low'a çekmeniz gerekebilir. Bu ayar tamamen ekran kartı VRAM'inizle değişiyor. Bu arada bunu değiştirdiğinizde oyunu yeniden başlatmanız gerekiyor. Yani hemen farkı göremiyorsunuz. Kenarda onu yazmış. Note diyor. This cannot be changed in game diyor. Oyunun Türkçesi yok maalesef. O yüzden hani yapamadığınız ayarları yorumlara yazın. Ben toptan sizin için menülerin içindeki ayarları anlatırım. Oynanış videosu çektim. Yani hani nasıl zıplanıyor, nasıl kayılıyor, nasıl hoplanıyor bilmem ne. Topo nasıl dönüşülüyor, onlar var zaten. VFX Quality'de bunlar ne kadar uzak gözüksün, ne kadar uzaktan efektler eklensin gibi bir ayar. Bu düşük sistemleri çok kasar. Bunu kesinlikle hani very low'a falan alın. Bu şekilde ayarlar çok kötü değildir. Görsel olarak yani birazcık fark etti gördüğünüz gibi ilk başa göre ama FPS de aynı oranda cillop gibi akıyor şu anda. Hani ben mesela oyunu bu halde oynayacağım. Hiç de öyle ekran kartım yüksek falan demeyeceğim. Çünkü neden? FPS bu oyunda çok önemli. Yani ne kadar yüksek ne o kadar iyi. Hani öyle PUBG falan gibi uzaktan sıkma falan yok. Heriflerle dip dibesiniz. Habire şöyle zıpla böyle zıpla oradan çık bilmem ne zırh tak. E'ye basıyorsun zırh takıyorsun görünmez ol derken çok aksiyonlu. Yani gerçekten ben böyle bir şey beklemiyordum. Training'i yaptığımda mesela aa iyi oyunmuş falan derken oyuna bir girdim abi. Kapışıyorum kapışıyorum ölmüyor. Birisi çıkıyor sağdan biri soldan biri. Yani gerçekten şok oldum. O yüzden bu videoya ayrıca özendim. Ayrıca çalışıp bu ayarları size tavsiye ediyorum. Yani hepsini denedim önce bir, merak etmeyin. Bu arada abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Özellikle Discord kanalımıza gelirseniz orada da oyunu oynayacak arkadaşlar bulabilirsiniz. Discord kanalın açıklama kısmında var veya rastgelereyiz.com'u açtım ben. Oraya linki yapıştırdım. Oradan da tıklayabilirsiniz. Twitch, Insta falan hepsinin oralarda linki var. Zaten Rastgele Reyiz olarak da bulabiliyorsunuz. Twitch'te de yayınlar yapıyorum. Evet, söyleyecek başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Umarım verdiğim ayarlar işinize yarar. Hoşçakalın.